En korkunç hikayeler en tenha yerlerde değil, en tanıdık duvarların arasına saklıdır ve bu hikaye Kıbledere Köyü'nde meydana geldi. Türkiye'nin en gizemli köylerinden biri. Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Kıbledere Köyü. Yıllardır terk edilmiş, yollarını otlar sarmış, minaresi yıkılmış bir köy. Ama kimse orayı sadece boş sanmasın. Kıbledere'nin toprağı kanla mühürlenmiş bir lanet taşır. Her şey 1986 yılında başladı. Kıbledere Köyü'nde yoksulluk hakimdi. Ancak köyde yaşayanlar eskiden Roma ve Bizans döneminden kalma kalıntılardan, toprağın altına gömülü hazinelerden söz ediyorlardı. Bu efsanelere umut bağlamış, kolay yoldan zenginlik hayali kuran iki arkadaş vardı. Bilal Duran ve Remzi Karaduman. Bir gün köyün mezarlığında eski, deri kaplı bir kitap buldular. Kitapta köyün altında olduğu söylenen bir define anlatılıyordu. Üzerinde Arapça yazılar ve semboller vardı. Bilal ve Remzi bu işi kendi başlarına yapamayacaklarının farkındalardı. O yüzden Bilal'in tanıdığı bir hüttama gittiler. Kitabı verdiklerinde hüttamın yüzü bembeyaz oldu. Dudakları titriyordu. Kitapta yazan yazı türü lahütü mühür olarak biliniyor, cinlerin en eski yemin diliydi. Ve bir isim geçiyordu. Sare Binte Nariyan. Sare, İfritün Nar soyundan gelen dişi bir cinniydi. Rüzgarı ve ateşi kontrol eden bir varlık. Adı anıldığında bile köyün dar kapıları titreşir, taşlar hafifçe sarsılırdı. Hüttam onlara, bu iş artık define işi değil, bu iş musallat işidir dedi. Ama Bilal ve Remzi'nin gözleri parlıyor, geri adım atmak istemiyorlardı. Define hırsları korkularından büyüktü. Gece bastığında Hüttam'ın yönlendirmesiyle üç kapılı bir ayin başlatıldı. Birinci kapı davet, ikinci kapı anlaşma ve üçüncü kapı ise kurban. Yatsı vakti köy mezarlığının kıble tarafına bir çember çizildi.
Çemberin içine mührü Süleyman, ortasına 7 tane kırmızı mum, çevresine kandil yağı ve birkaç damla kan bırakıldı. Hüddam, kitapta yazan Ahdüsare Binti Nariyan duasını yüksek sesle okumaya başladı. Kadim olanla bağ kurulur, hüküm ehline açılır. Üçüncü tekrarında rüzgar bir anda durdu. Toprağın altından bir uğultu yükseldi. Hüddamın sesi titredi. O geldi. Toprağın ortasından siyah bir duman yükseldi. Duman dönerek şekil aldı. Önce bir yüz belirdi. Sonra ince uzun bir boyun, siyah saçlar. Ama insan gibi değildi. Gözleri tamamen siyah, ışığı yutar gibiydi. Etrafındaki alevler onun varlığıyla besleniyordu. Duman dağıldığında kadın silüeti tam ortada duruyordu. Ayakları yere basmıyordu. Ama toprak sanki onun ağırlığını hissediyormuş gibi çatlıyordu. Beni çağırdınız. Hazine toprakta. Bedel canla ödenecek. İlk doğacak erkek çocuk bana adanacak. Kanla mühürlenecek. O cümleyle birlikte dairenin içindeki mumlar kendi kendine söndü ve Bilal'le Remzi teklifi kabul etti. Bu anlaşmayla Kıbledere'nin laneti mühürlendi. Kısa bir süre sonra defineyi bulan Bilal ve Remzi söylentilerin önüne geçmek için köylülere sus payı verdiler. Ve düşündükleri gibi bu kolay zenginliğin ardına hiç kimse düşmedi. Aradan yıllar geçti. Köyde yaşanan tuhaf olaylar sıklaşmaya başladı. Fesatlaşan, birbirinin kuyusunu kazmaya çalışan bir köy halkı, engelli, yaratık gibi doğan bebekler ve geceleri kabuslarını susturamayan Kübra. Kübra büyük bir hevesle köyden Mustafa adında bir gençle evlilik hazırlığı yapıyordu. Ama bir süredir geceleri gözlerini başka yerde açıyor, nasıl geldiğini bile bilmiyordu. Zaman geçtikçe içine kapandı. Kimseyle konuşmuyor, kimseyi görmek istemiyordu. Konuşan tek şey rüyalarındaki kadındı. Söz verildi, borç ödenmedi. Kına gecesine bir ay kala ne hevesi kalmıştı ne de heyecanı. Kına günü geldi çattı. Köylüler köyün meydanına toplandı. Köyün kırık matem havası yerini çalgıya çengiye bıraktı.
Al basmasının içinde ölü gibi bomboz olmuştu Kübra'nın yüzü. Büyük bir uğultu çöktü meydana. Uluyan köpekler bastırdı köy halkını. Anlamsız bakışlar meydanın ortasında buluştu. Kübra'nın kabuslarına ses olan o kadın Kübra'nın bedenindeydi. Gözleri kömür karası, sesi yankı gibi. Söz verildi, borç ödenmedi. Ertesi gün Bilal Remzi'nin yanına gitti. Remzi'ye kızını çağırmasını istedi. Remzi'nin kızı ise Doktor Ebru Karaduman'dı. Psikolog olan Ebru, Remzi'nin aramasıyla köye geldi ve Ebru, Kübra ile seanslar gerçekleştirmeye başladı. Ancak yeterli gelmiyordu. Olayı bilimle çözmeye çalışsa da kafasına soru işaretleri olan Ebru, cinlerle bağlantı kurabilen Hoca Faruk Akat ile çalışmaya başladı. Bu, Ebru'yu ailesiyle ve köyün karanlık geçmişiyle yüzleşmeye zorladı. Hoca Faruk Akat, Sare'nin gücünün farkındaydı. Ancak musallat o kadar derinleşmişti ki kurtuluş yolu kalmamıştı. Ebru'nun köye gelmesi Bilal ve ailesinin planladığı bir durumdu. Kurban kendi kızları değil, Ebru olmalıydı ve Remzi'yi de kandırarak Ebru'yu kurban edeceklerdi. Bu plana karşı durmaya çalışan Hoca Faruk Akat ne yazık ki başarılı olamadı. Ve ayin başladı. Kübra'nın annesi ve ablası Esra, Sare'nin istediği kan bedelini ödemek zorundaydılar. Esra ve annesi Ebru'yu bir mezar kazıp diri diri gömdüler. Ebru canlı canlı kendi babasının laneti için kurban edildi. Derinlerde Sare'nin sesi duyuldu. Söz tamamlandı, kanla mühürlendi. Ve Kıbledere Köyü tamamen terk edildi. Bazı kapılar açıldığında kapanmaz. Bazı sesler bir kez duyulduğunda artık susmaz.